Toplasanız beş haftada M İ A planı bu arada bir bölü binlikleri komisyona arkası imzalı mühürlü onaylı olarak geçildi ve komisyonda o haftalar üstünden çalışıldı. O e, planlama konuşulurken iki kere
Zonguldak Belediye Meclisi Temmuz ayı birinci Birleşimi Belediye Başkanı Ömer Selim Alan başkanlığında toplandı. Mecliste toplam yedi madde görüşüldü. Mecliste AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan, Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Ebru Uzun ve Zafer Partisi Milletvekili adayı Oğuzhan Turhan da izlediler. Zonguldak'ın geleceğini ilgilendiren Zonguldak İli Merkez İlçesi yaklaşık iki bin beş yüz hektarlık alanda kent bütünlüğüne yönelik çizilen revizyon ilave Nazım İmar Planı teklifiyle Zonguldak İli Merkez İlçesi yaklaşık iki bin beş yüz liralık alanda kent bütünlüğüne yönelik çizilen revizyon ilave uygulama imar planı teklifi hakkındaki komisyon kararları görüşüldü.
Bu arkadaşlar görmedi bu rakamları. Anlamadım. Bilmiyorum. Onlar pek bu tür şeyleri görmek istemiyorlar. Genelde
Bilmiyorum.
bu tür, bu tür şeyleri görmek istemiyorlar. Bir daha mı açacağız? Önce sen sor Ozan Bey'in.
Ders
Önce sen sor Ozan Bey'in yani.
ders anlayana kadar.
Kenan abi de konuşmak istiyor. Kenan abi de unutma.
Yok, ben bu konuda şey, sadece onlara müsaade edin de konuşsunlar ya.
Sıkıntı yok. Kenan abi sen de bir şey anlamaya çalışıyorsun. Bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Atınç Kayınova ile İmar Komisyonu üyesi Meclis Üyesi Ozan Demirtaş konuşma yaparak maddeye karşı çıktılar ve ertelenmesini teklif ettiler. Ozan Demirtaş bu maddenin bu şekilde geçmesi halinde yargıdan döneceğini söyledi.
toplasanız beş haftada M İ A planı bu arada bir bölü binlikleri komisyona arkası imzalı mühürlü onaylı olarak geçildi ve komisyonda o haftalar üstünden çalışıldı.
Kademe planlarıdır. Bu durumda bir bölü yüz bir planın beşinci sıra yürürlükteki imar planı uygulama kararları korunacaktır yazıyor. Bu planlarda bunlar korunmamış. Sırf bu sebeple bu plan iptal olabilir. Onun dışında yüz altmış metrekare yüzünden bu plan iptal olabilir. Bu plan iptal olursa ne olur? Hiç düşündünüz mü Sayın Başkan?
Akşam düşüneceğim. Senin dediklerin çok etkiledi beni.
Ha? Hayır, iptal olursa ne olacağını biliyor musunuz?
Akşam düşüneceğim.
Bütün şehir, ben size anlatayım, muhtemelen o riski kimse bilmiyor.
Sözü, sözünü bitiririz.
Bütün şehir plansız hale düştü.
Size diyor arkadaşlar.
Komisyon üyelerine özellikle diyorum, diğer arkadaşlarımız çünkü hiçbir haberi olmamış.
Bilmediğiniz şeyi dinleyin.
Bütün şehir devam eden inşaatlar dahil plansız hale gelecek. Tekrar plan yapmaları, vatandaşlar mağdur olacak. Bunları belirtmek istiyorum. Onun dışında başka da...
Biz yüz otuz bine düşürdük.
Evet, üç yüz otuz binde siz düşürdünüz. üç yüz otuz bini karşılayan bir yerde re...
Yani üç yüz otuz bin nasıl oluyor? Ben onu anlamadım. Onu anlatsana bize.
üç yüz otuz bin, üç yüz otuz bin değil, yüz seksen bin onun doğrusu. Altında da iki yüz elli bin. Sayın Başkanım, elimde benim yazı. Nerede yazdım?
En son imar revizyonu Ozan Bey ne zaman yapıldı?
Sen devam et ya. Onlar senin e, devamını bozmak için her yerden atlıyorlar. Sen devam et.
Ozan Bey en son imar revizyonu ne zaman yapıldı imar belediyesinde?
Kaç? Bilmiyorum şeyini, bakın. Ya, yazar şimdi.
Ya şimdi siz
İşler çalışmamışsınız.
En ha, Sayın Başkan, Sayın Başkan, derse kimin çalışıp çalışmadığını yargı karar verir zaten.
Arkadaşlar Ozan Bey'i dinleyelim, buyurun.
O zaman görürsünüz kim dersine çalıştı, kim çalışmadı.
AK Parti Grup Başkan Vekili Bünyamin Babaİban da yasal olmayan hiçbir şeyin olmadığını ve maddelerin mevzuata uygun şekilde yapıldığını ifade etti.
Öncelikli olarak neden revizyon plan yaptık? Mevcut bir plan varken. Öncelikle e, revizyon imar planımızı iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında ihale ettik. İhale sürecinden sonra tahmini altı ay gibi bir süre e, mikro bölgeleme dediğimiz, yani e, kentin bütün bölgelerinde sondajlarımızı gerçekleştirdik. Bu işlemler yapılırken e, hem odalarımızın bulunduğu, S T K'ların bulunduğu, muhtarlarımızın bulunduğu, siyasi parti temsilcilerimizin bulunduğu e, bir toplantı gerçekleştirdik ve burada da yapacağımız çalışmalarla ilgili bilgilendirmeyi e, plan müellifi arkadaşlar yaptılar. Bunun haricinde yine plan müellifi arkadaşlarımız odalarla birebir görüşmeler yaparak odaların taleplerini aldılar. Ayrıca zaten kanun gereği kurum talepleri de tarafımıza ulaştırıldı.
Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan da yaptığı konuşmada Ozan Demirtaş'ın mahkemeden geri döner sözüne karşılık aba altından sopa gösteriyorlar bize. Bu adliyeden döner, mahkemeden döner gibi. Elinizden geleni ardına koymayın. Biz her zaman rahatız. Biz hiç yanlış bir şey yapmadık. Biz vatandaşımız istiyorsa onu yaptık. Yapmaya da ardına kadar devam edeceğiz diyerek rest çekti.
Ömer Bey'e ve Okan Bey'e de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Bu oylamada destek oldukları için, imar revizyonuna, vatandaşlarının taleplerinin yanında oldukları için şahsım ve şehrim adına teşekkür ediyorum. Bir saat konuştuklarımızın bana göre tek bir sebebi var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu işi bir saat uzatmasının tek bir sebebi var. Bugüne kadar olduğu gibi gene bizi hiç şaşırtmadılar. yüzde yetmiş dört imarı olmayan bir şehrin iki bin beş yüz hektar bir alan düşünün. Zonguldak'ımızın yüz üç bin insanımız yaşıyor. Ne yazık ki bunun bir milyon sekiz, yani bin sekiz yüz hektarın imarsız olduğunu düşünün. Benim vatandaşım hanımının kolundaki bileziği sattı. Arabasını sattı. iki B'den, devletten buraları aldı. Ama ne yazık ki imarı olmadığı için herhangi bir şey yapamadı ve biz göreve geldiğimiz günden beri de bizi umut gördü. Çünkü bizden önceki arkadaşlar bugüne kadar bunu dillendirip konuşamadılar bile.
Cesaret edemediler ya da teknik bilgi becerileri yetmedi. Bugün burada bu konunun bir saat uzamasının tek bir sebebi var. Vatandaş tepkisinden korktular. Bu tip şeylerle acaba bunu nasıl makyajını yaparız, nasıl işte kaplamasını yaparız, cilasını yaparız diye bir saat konu uzatıldı. Hülasayı kelam. Cumhuriyet Halk Partisi. Ama şunu da tenzih ediyorum. Benim Cumhuriyet Halk Partisi'nde gönül vermiş vatandaşlarım bile bu talepleri bizden yapıyorlar. İnanın iki tane komisyondaki arkadaşımızın tutumundan diğer meclis üyelerinin de rahatsız olduğu kanaatindeyim. C H P her zaman olduğu gibi vatandaşın lehine olan bir şeyde gene duruş sergiledi. Ben bütün arkadaşlarıma, Milliyetçi Hareket Partili, İYİ Partili ve Zafer Partili meclislerime teşekkür ediyorum. Tayfun Bey bir ameliyat geçirdi, imar müdürümüz. Bu işin başından beri süreci o getirmişti. Ama ne yazık ki son bir aydan beri izinli ve raporlu olduğu için katılamadı ama emeği çok, hakkına teslim edelim. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Allah tez vakitte inşallah şifasını verir. Başaran Bey'e, diğer tüm başkan yardımcılarıma, tüm müdürlerime, tabii ki İmar Komisyonu başkanımıza ve üyelerimize Zonguldak'ımız adına ve şahsım adına teşekkür ediyorum. İnşallah göreceksiniz, insanımız bu karardan sonra mutlu olacak. Zonguldak'ımıza, insanımıza yaraşır, yakışır, sosyal donatısıyla, yeşil alanıyla, eğitiminden sağlığına iki bin elli yılına geldiğimiz zaman yüz elli bin nüfuslu bir projeksiyonu biz hazırladık. Biz bugün varız, yarın yokuz. Ben, arkadaşların itirazı vardır. Aba altından sopa gösteriyorlar bize. Bu adliyeden döner, mahkemeden döner gibi. Elinizden geleni ardına koymayın. Biz her zaman rahatız. Biz hiç yanlış bir şey yapmadık. Biz vatandaşımız ne istiyorsa onu yaptık. Yapmaya da ardına kadar devam edeceğiz.
Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan'ın konuşmasından sonra oylama yapıldı. Yapılan oylamada Cumhuriyet Halk Partisi maddeye hayır oyu verirken AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Zafer Partisi ve İYİ Parti meclis üyeleri evet oyu verdi.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, oy birliğiyle kabul edildi. Teşekkür.
Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan konuşmasında İYİ Parti ve Zafer Partisi'ne verdiği destekten dolayı teşekkür etti.
Ömer Bey'e, Okan Bey'e de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Bu oylamada destek oldukları için imar revizyonuna, vatandaşlarının taleplerinin yanında oldukları için şahsım ve şehrim adına teşekkür ediyorum.
Mecliste iki bin yirmi üç yılı Ağustos ayının tatil ayı olarak tespiti hakkındaki madde görüşüldü. C H P Grup Başkan Vekili Atınç Kayınova çalışmak istediklerini ifade etti. Yapılan oylamada meclisin tümü Ağustos ayında yapılacak tatil teklifine evet oyu verdi.
Bir ay tatil olsun mu?
Çalışırız başkanım, her zaman her şartta çalışırız.
Vallahi çok duygulandım şu an. Yani gözyaşlarımı çıkartabilirim yani. Seninle.
Mecliste belediye başkanına yetki verilmesini ve kredi alınmasını içeren maddeler oy birliğiyle komisyonlara görüşülmesine karar verilerek havale edildi. Zonguldak Belediye Meclisi'nin Temmuz ikinci birleşimi yedi Temmuz Cuma günü gerçekleştirilecek.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, oy birliğiyle kabul edildi.